Basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu özel günümüzde yanımızda olduğunuzdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok değerli yol arkadaşlarım. Kısacası kendimi size takdim etmek istiyorum. 3 dönemdir Dulkadiroğlu ilçemizin Kanuni Mahallesi muhtarlığını yapmaktayım. Yaklaşık 10 yıldan beri de kurmuş olduğumuz Dulkadiroğlu Muhtarlar Derneği Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Siz neden buradasınız diye soracak olursanız, bu kadim ilçemiz Dulkadiroğlu'muza arkadaşlarımızla beraber görev hizmeti yapmak için buradayım. Çünkü ilçemiz yıllardan bu yana gereken hizmeti alamamış, hak ettiği değeri görememiştir. Doğrusunu söylemek gerekirse bu ilçemizin her bir karış toprağında atalarımızın emekleri vardır. Bu ilçemizi kimseye paylaştırmayarak, paylaştırmamanın da devam edeceğim. Ayrıca toplantımıza katılımınızdan dolayı bizleri bugünümüzde yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Eğer bu ilçemize birileri zarar verirse, zarar verecek olursa balyoz gibi onların kafasına inmek için buradayım. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aramızda olmaktan şeref duyduğumu söylüyorum. Hayırlı olsun. Seçimi kazandık. Allah'ın izniyle 31 Mart zafer günümüz olacak. Teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum, hürmet ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Sizlerle gurur duyuyorum. Bu şehrin çocuğu olmaktan gurur duyuyorum. Bu Dulkadiroğlu ilçesine hizmet etmekten de gurur duyacağım. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Şairin de söylediği gibi yokuşlar kaybolur çıkarız düze, sonu gelmeyen ebedi gündüze, sapan taşlarının yanında bize, diğer alemlerle farkımız bizim. Allah'a emanet olun.
Resul Başkanımıza bu güzel veciz konuşmalarından dolayı huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. 600 kişiyi temsilen biraz sahnede tuttuk. Resul Başkanımıza ve Ahmet Başkanımıza, onu da sahneye alıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Muhammed Aydoğar Beyefendi katılım rozetlerini takacaklardır. Sahneye arz ediyorum. Ayrıca Budaklı Köyü'nden Salih Yılancı Başkanımızı da sahneye alıyoruz. Onlara da rozetlerini Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Muhammed Aydoğan ve Dulkadiroğlu Belediye Başkanı adayımız Mehmet Akpınar Beyefendiler katılım rozetlerini takacaklar. İlçe Başkanımız, Dulkadiroğlu İlçe Başkanımız Hilmi Doğru Beyefendi'yi de rozetlerini takmak üzere sahneye davet ediyorum.
Yörükler adına Mustafa Aydın'ı da çağırsana.
Yörükler adına Mustafa Aydın Başkan, Yörükler adına Mustafa Aydın Başkan burada mıydı?
Çağır, çağır. Nerede? Nerede?
Dışarıda gördük ama şu an buradalar mı?
Gel. Geliyor, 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 geliyor. Tamam.
Onu da buraya davet ediyoruz. Başkanımıza rozetlerini Dulkadiroğlu İlçe Başkanımız Hilmi Doğru takıyor. Tüm yörükleri temsilen başkanımız şu an sahnede. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Bağlarbaşı Muhtarı Erdem Çağrıcı'yı da sahneye davet ediyoruz buradaysa. Bağlarbaşı Muhtarımız Erdem Çağrıcı, onu da alkışlıyoruz.
Bütün başkanlarımıza teşekkür ediyor ve yerlerini alıyoruz.
Evet sayın seyirciler, şu anda Dulkadiroğlu'nda muhteşem bir törene şahitlik yapıyoruz. Yılların Dulkadiroğlu Muhtarlar Dernek Başkanı Resul Arslanhan hakikaten şu anda evet şu anda büyük tezahüratlarla şu anda Yeniden Refah Partisi'ne katıldı.
Şu müziği kapatabilir miyiz?
Bunun için Muhtarlar Başkanımız Resul Aslanhan'la birlikteyiz. Resul Başkanım, duygu ve düşüncelerini alalım. Neden yeniden Refah diyelim?
Evet.
Bunlara cevabını.
Şu anda coşkulu bir katılım var. Coşkulu bir kalabalık var.
İşte yiğitlik budur. İşte mertlik budur. İşte yiğitlerin bulunduğu yer buradır. Sizlere saygılar, sevgiler sunuyorum. Her günümüz mutlu, her günümüz tatlı olsun, her günümüz böyle sevgi olsun diyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Aşkım galip geldi, yüreğim harlar. Şair olan arı kederin eyler.
Tamam. Orada konuşma. Sayın Başkanım, hayır şu anda duygularınızı almak istiyorum. Haber300. Yani gerçekten büyük bir transfer gerçekleştirdiniz. Neler söylersiniz?
Transferlerimiz devam edecek.
Devam edecek ya. Evet. Sayın seyirciler, biz de bu yayını Haber344 olarak sizler için gerçekleştirdik.